Düzce Belediyesi tarafından Konuralp Merkezi'nde yaptırılan Terzi Aliler ve Çiftepınar mahalleleri, muhtarlık binaları sit yasasına aykırılık gerekçesiyle kaldırılmıştı. Belediyenin Kültür ve Tabiat Varlıkları Kurulu'ndan izin almadan inşa ettiği muhtarlık binalarının kaldırılmasının ardından tartışmalar başladı. Edinilen bilgiye göre söz konusu muhtarlık binalarının yapımı öncesi Müze Müdürlüğü yetkililerinin bilgi sahibi oldukları ancak sürece sessiz kaldıkları, binanın inşa çalışmalarının tamamlanmasının ardından durumu yetkili makamlara bildirdikleri öğrenildi. Durumdan haberdar olan Kültür ve Tabiat Varlıkları Kurulu'nun da sit alanına yeni yapı inşa edilemeyeceğini, dolayısıyla muhtarlık binalarının kaldırılmasını istediği belirtildi. Belediye yetkilileri, Konuralp Müze Müdürlüğü yetkilileri muhtarlık binasının yapılacağını biliyorlardı. Bizi önceden uyarmaları gerekiyordu. Ancak bunu yapmadılar. Belediyemiz sanki sit kanununa aykırı faaliyet yapmış duruma düşürüldü dediler. Konuralp Müze Müdürlüğü yetkililerinin sit alanına bina yapılmasına önce göz yummaları, daha sonra harekete geçerek binayı kaldırmaları ile ilgili girişimlerinin sebebi öğrenilemedi.